Oh. Hoş adam, öyle değil mi? O popoyla kahve bile getirir.
Erkeklere birer et parçasıymış gibi kaba bakmaman gerekir.
A, affedersin John. Kuru kıçın konusunda hassas olduğunu unuttum.
Biliyor musun? Deniz bu yüzden hala bekar birisin. Erkek gibi davranırsan erkekleri kaybedersin.
Ah, nedeni bu demek. Ah. Tanrım, çünkü bana farklı bir şey gibi geldi. En iyisini hak ettiğimi düşündüğüm için sanmıştım. Ve o orada bir yerde. Sadece yanlış kadınlarla. Seninle açık konuşacağım. Erkekler asırlarca gözlerim yerine memelerime baktılar. Elimi sıkmak yerine popomu çimdiklediler. Bu da bana bugün erkeklere arkadan bakıp her türlü adi ve kaba yorumu yapmam için tanrısal bir hak veriyor. Ve ne zaman istersen.
Doğru söyledin.
Bence de.
Merhaba New York şehri.
Şerefine.